Zincir çektim. Önce buraya batıyorum arkadaşlar. Sonra tam burayı tutturuyoruz. Batıyoruz. Bakın şöyle 3 tane ilmeğim oldu. Üçünü bir çekiyorum. Köşemde sıkıntı olmasın diye 1, 2, 3 kaymasın diye aynı yere tekrar batıyoruz. Biraz çirkin oldu. Evet. Köşemizi bu şekilde oluşturduk. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın şöyle önce şuraya ilmeğimin arasından geçirdim. Sonra belirli bir ara verdim. İlmeğimi çıkarttım içinden. İlmeğimi bu aradan geçirip kapatıyorum arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir. Aynı yere tekrar battım. Şimdi ilmeğimizi bakın zincir çekmedim. Buradan geçiriyoruz tığımızı. Belirli bir ara verip batıyoruz. Sonra bunu buradan geçirdim. Bakın şöyle iki ilmeğim var. İkisini bir kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir ve aynı yere tekrar batıyorum. Buradan alıyoruz.